Buy dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi satın aldım ve şimdiden 5 dolar kâra geçtim. Ve saniyeler içinde oldu. Dilersem şu şekilde satabilirim. Hatta satayım. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Peekaboo hakkında konuşacağız. Peekaboo, Solana ağında bir trade platformu. Sadece bir trade platformu değil, ayrıca bir keşif platformu arkadaşlar. Peekaboo'nun kendi AI radarları var, bir AI coin radar sistemi var ve bu sistemle beraber coin çıkar çıkmaz bazı sinyaller gönderiyor ve o sinyalleri erkenden yakalayan kullanıcılar ciddi kazançlar elde ediyor. Bunu tamamen yapay zeka destekli radar sistemi ile yapıyor. Bu videomuzda çok hızlı bir şekilde Peekaboo'yu tanıyacağız, özelliklerini keşfedeceğiz ve arkadaşlar nasıl bu radar sistemi kullanılır buna değineceğim. Öncelikle bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bunları yaptıysanız kaldığımız yerden devam edelim. Peekaboo'ya giriş yapmak için aşağıya bir link bırakıyorum. O linkten giriş yaparak Peekaboo'ya erişebilirsiniz. Eriştikten sonra ilk yapmamız gereken cüzdanımıza Solana atmak. Peki bunu nasıl yapacağız? Deposit kısmına geliyoruz. Sağ üstte depozito kısmı var. Geliyoruz, buraya basıyoruz. Buraya bastıktan sonra bizim için oluşturulmuş bir depozito adresi var. QR kod ile de gönderebilirsiniz. Direkt olarak bu adrese Solana gönderebilirsiniz. Peekaboo Solana üzerinde bir platform olduğu için, oradaki sinyalleri yakaladığı için bize Solana'nın native coin'i Sol lazım. Onu da direkt olarak borsalardan veya diğer cüzdanlarınızdan Solana coin olarak atabilirsiniz. Ben bir miktar attım. Attıktan sonra arkadaşlar buraya tıklıyoruz. Burası bizim fonlama cüzdanımız. Peekaboo'nun şöyle bir özelliği var, göstermek istiyorum. Dilersek farklı farklı cüzdanlardan aynı coin'i veya farklı coin'leri tek bir sayfadan yönetebiliyoruz. Ve satın alımını, satımını vesaire gerçekleştirebiliyoruz. Şurası bizim fonlama cüzdanımız, burası bizim trade cüzdanımız. Trade atabileceğimiz cüzdanları şu şekilde çoğaltabiliyoruz. Çoğalttıktan sonra fonlayabiliyoruz. Fonladıktan sonra diyelim ki güzel bir coin bulduk. Hepsinden aynı anda eş zamanlı olarak coin satın alımını gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Riski bölmek istiyorsanız veya farklı farklı cüzdanlardan eş zamanlı olarak bu işlemi gerçekleştirmek istiyorsanız, örneğin birinden satacaksınız, sonra birinden tutacaksınız. Bu şekilde cüzdan ekleyerek, trade cüzdanınızı hızlı bir şekilde ekleyerek Dilediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz ve bunları eş zamanlı yönetebilirsiniz. PNL durumunuz, kar zarar durumunuza buradan yine erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Radara gelmeden yine platformu tanıyalım. Şimdi Solana coinlerimizi attık ve trade cüzdanımıza geldi. Burada da primary ana cüzdanımız olarak da görünüyor. Şimdi fonladıktan sonra neler yapabiliriz? Öncelikle arkadaşlar, dilerseniz siz de arkadaşlarınızı şu rewards kısmından davet edebilirsiniz. Ben linkimi aşağıya bırakacağım. Siz o linkten gelerek Peekaboo'ya erişiyorsunuz. Daha sonra kendi linklerinizi de yine paylaşarak komisyonlardan %20 kazanabiliyorsunuz. Portfolyo kısmına baktık, rewards kısmına baktık. Şimdi de platform nasıl çalışıyor? Bize hangi sinyalleri gönderiyor, buna bakalım. Öncelikle ana sayfada trend olan coinleri görüntüleyebiliyoruz. Şu şekilde trend olan ve ciddi anlamda kazanç sağlayan coinler burada mevcut. Coinlerin şu şekilde arkadaşlar Twitter hesaplarına, web sitelerine, Telegram hesaplarına bir arayüzden erişebiliyoruz. Yani Peekaboo aracılığıyla gidip teker teker bu coin'in web sitesi var mı yok mu, Twitter hesabı var mı yok mu aramıyoruz. Geliyorsunuz, dilediğiniz coin'i bu şekilde araştırabiliyorsunuz. Market cap'ine, fiyatına, likiditesine, bu coin'de ne kadar likidite mevcut ona bakabiliyorsunuz. Yine saatlik, günlük hareketlerine, audit sonuçlarına, yani bu coin kontratının denetimi yapıldı mı, honeypot mu, scam coin mi vesaire, bu denetimlere buradan bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında çok sevdiğim bir özellik var. Radara güzel bir proje mi çıktı veya bir projeyi çok hızlı bir şekilde satın mı almak istiyorsunuz? Buraya Solana attıktan sonra 0.1 sol karşılığında tıklarsam bu coin'i satın alıyor olacağım. Yani çok hızlı bir şekilde tıkladığım an bu coin'den satın almış oluyorum. Bu şekilde hızlı al satlar yapabilirsiniz. 0.1 sol karşılığında bu al satları gerçekleştirebiliyorsunuz. Zaten gerçekleştireceğiz bu videoda. Şimdi AI kısmına bakalım. AI kısmında neler var? Sol tarafa baktığımızda bir AI radar var. Yapay zeka destekli Peekaboo'nun öncü bir özelliği var. Kişisel ajanlar oluşturuyoruz ve seçiyoruz. Gerçek zamanlı token bildirimleri bize sunuyor.
Tamamen size karşın bunu sunuyor. Örneğin Franklin adında bir coin, zaten şu an trend listesinde onu görüntülüyorsunuz. O coin'i 35.000 dolardan vermiş. Ve bu coin ATH olarak 24 milyon dolar market cap'e ulaşmış. Yani %674x kazandırmış. Hatta şu an bile, yani ATH'tan düştüğü, piyasanın düştüğü şu an bile arkadaşlar market cap'e baktığımızda 13 milyon dolar. Yani hala 300x'ten fazla kazandırmış görünüyor. Bir sonraki coin'e bakalım. Bildirimi 186K'da göndermiş 16 milyon. Bir sonrakine bakalım. 73K'da göndermiş 4 milyon. Ciddi kazançlar bırakmış görünüyor. Ama önemli olan Peekaboo'yu etkili bir şekilde kullanabilmek. Eğer ki kendi riskinizi alamıyorsanız ve arkadaşlar tüm bakiyenizi gelip de buraya koyuyorsanız büyük bir hata yapıyorsunuz. Çünkü kendi riskinizi yönetemezseniz sizin adınıza başkası bunu yapamaz. Risk alabileceğiniz meblağlarla işlemler gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ufak ufak meblağlar koyarak deneyebilirsiniz. Bu AI radar kısmını çözdükten sonra daha büyük meblağlar getirip bu şekilde işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Peki nasıl çalışıyor? Nasıl yapacağız? Pick Your AI Agent kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra 3 adet seçeneğimiz var. 3 tane ajanımız var. Bundan dilediklerinizi seçebilirsiniz. Şöyle Galaxy Ape ajanını seçerseniz Galaxy Ape daha yavaş sinyaller gönderiyor. Daha somut örnekler ama daha yavaş sinyaller gönderiyor. Degen Storm'u seçerseniz çok hızlı bir şekilde çok fazla sinyal gönderebiliyor. Örneğin son 24 saatte 357 adet call yani sinyal göndermiş. Bunlardan da en yüksek kazancı Franklin bırakmış 674x. Bu tamamen size bağlı. Hangi ajanı seçeceğiniz tamamen sizin yatırım stilinize bağlı. Bir sonraki Diamond Scout. Diamond Scout daha seçici bir ajan. Daha az call'lar gönderiyor. Örneğin 46 adet sinyal göndermiş son 7 günde. Ciddi anlamda az. Bu diğerleri 24 saatte bu kadar gönderirken Diamond Scout Sadece 46 adet göndermiş ve 7 günde bunu göndermiş. Tabii ki 21x'te yakalamış. Yani daha clean, daha temiz oynamak istiyorsanız, hiçbir bilginiz yoksa Diamond Scout size göre diyebiliriz. Ama yok, bana oldukça fazla sinyal gelsin, hepsini ben değerlendireceğim diyorsanız Degen Storm veya Galaxy Ape'i seçebilirsiniz. Ben Degen Storm'u seçiyorum. Bu arada birden fazla da seçebilirsiniz. Tüm sinyalleri görmek istiyorsanız onları da görüntüleyebilirsiniz. Ben Degen Storm'u seçiyorum. Bunu seçtiğim için oldukça fazla sinyal gelecek. Tabii ki bu sinyallerin hepsi çok fazla kazandırmıyor ama çok fazla kazandıranlar da var. Yani 674 katı kazandıran Franklin'de bu sinyallerle beraber gönderildi. Tabii ki kaybettiren de var. Hepsini siz eleyeceksiniz, siz seçeceksiniz. Yani araştırma kısmı yine size de kalmış arkadaşlar. Degen Storm'u seçiyorum. Ajanımı aktive ediyorum. Şimdi aktive ettikten sonra şöyle bir sayfa açılıyor. Buradan sinyal geldiği anda direkt olarak 0.1 Solana'lık satın alımlar gerçekleştirebiliyoruz. Örneğin şöyle bir token'ı sinyalini göndermiş, 1.1x yapmış. Şunu göndermiş, 1.2x yapmış. Yani bu tamamen size bağlı. Burada bazı özellikler vesaire de sunuyor. Şunu alıp deneyelim. Vetcoin'i aldım 0.1 Solana karşılığında. Tıkladığım an alım işlemi gerçekleşiyor. Çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Burada kaç günlük olduğu, sosyal hesapları vesaire hepsi belli. Sürekli sinyaller geliyor. Bunu değerlendirmek size bağlı. Örneğin bu sinyal geldiğinde çok hızlı bir şekilde 1.9x gitmiş. Bu alım satımları sizin yönetmeniz gerekiyor. Kol geldikten sonra kaç x yaptığı burada yazar. Ona göre giriş yaparsınız ve yapmazsınız. Size bağlı arkadaşlar. Yani sinyalleri bu şekilde takip edeceksiniz. Aldığınız coinler de şurada görünür. Portfolyo kısmında görünür. Vetcoin aldım. Bu şekilde şu an stabil. Gelip buradan kontrol edebilirsiniz sinyalleri. Sinyaller geldikçe siz işlemlerinizi alabilirsiniz. Ayrıca şöyle bir şey daha var. Ben kendim yeni çıkan coinleri takip etmek istiyorum diyorsanız şuraya geliyorsunuz. Meme Peak kısmı var. Buraya geliyorsunuz. Burada Solana ağında yeni oluşturulan, tamamlanıyor gibi olan veya tamamlanan coinler burada mevcut. Örneğin yeni oluşturulan bir coin var.
Şurada görüyorsunuz. Solpeas. İnceliyorsunuz. Sitesi vesaire var mı? Ne kadar yeni oluşturuldu? Kaç saniye önce oluşturuldu? Gelip buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Dilerseniz satın alabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz manuel satın almak istiyorsanız tıklayabilirsiniz. İlla 0.1 değil. Buy dedikten sonra 1 de alabilirsiniz.
00 görmüş olduğunuz gibi
Satın aldım ve şimdiden 5 dolar kâra geçtim.
veya 009 00'da oldu.
Ve saniyeler içinde 5 de alabilirsiniz.
Dilersem.
Dilersem şu şekilde satabilirim. Hatta satayım. Sattım arkadaşlar. Kaç dolar kâra geçtik? Hemen portfolyo kısmından görüntüleyelim. Aldık, sattık. 10 dolar kâra geçtik ve saniyeler içinde. 10 dolarlık aldık. 10 dolar kâra geçtik arkadaşlar. Ve ben sadece size göstermek için almıştım. MemePeak kısmına gittik. MemePeak'i incelerken yeni yaratılan bu coinlerden biri direkt olarak AI radara düştü. Daha sonra biz satın aldık. Hızlı bir şekilde trade attık. Saniyeler içinde güzel kar da bıraktı. Tabii ki zarar da ettirebilirdi. Veya çok hızlı bir şekilde kar ettirip düşebilirdi. Ama o risk yönetimi tamamen size ait. Ben ajanımı çok fazla call göndersin diye seçtim. Ama siz daha nadir call'lar istiyorsanız ona göre düzenlemeler de yapabilirsiniz. Genel hatlarıyla Peekaboo bu şekilde oldukça güzel, oldukça kazançlı çıkabilirsiniz. Ama kendi riskinizi de yine göz önüne almanız gerekiyor. Güzel kazançlar bırakabilir. Oldukça güzel bir platform. Ben beğendim ve kullanmaya da devam edeceğim. Günlük trade atarken de Solana tarafında özellikle Peekaboo'yu kullanacağım. Siz de kullanmak ve denemek isterseniz aşağıdaki linkten Peekaboo'nun tüm özelliklerine erişebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.